Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde Oktay Sinanoğlu ve onun e, Bye Bye Türkçe eseri etrafında şekillenen düşünceleri var. Kaynaklarımızda zaten onun makaleleri, söyleşileri. Yani amacımız Sinanoğlu'nun Türk dili, eğitim, bilim ve milli kimlik hakkındaki o keskin, zaman zaman da tartışmalı görüşlerini biraz açmak, özetlemek. Özellikle de bu yabancı dille eğitim meselesine ve kültürel yabancılaşma dediği şeye yönelik sert eleştirilerine odaklanacağız. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi Sinanoğlu'nun temel tezlerinden biri, Türkçenin kendisinin çok zengin, hatta matematiksel yapılı ve bilim için son derece elverişli bir dil olduğu.
Değil mi? Evet evet, bunu çok vurguluyor. Özellikle işte bu yabancı dillerden, başta İngilizceden kontrolsüz kelime alınmasına çok karşı. Fuel oil diyor, shopping center diyor. Türkçe karşılığı varken bunları kullanmayı özenti olarak, hatta biraz da aşağılık duygusu olarak niteliyor. Yani bu konuda tavrı çok net.
Kesinlikle. Ve burada ilginç bir karşılaştırması var sanırım İngilizce kısaltmalarla ilgili.
Hı hı, aynen. Mesela bilgisayardaki RAM örneğini veriyor. Random Access Memory. Şimdi diyor ki bu sıradan bir Amerikalı için bile çoğu zaman bir şey ifade etmez. Belki İngilizce'deki koç anlamını çağrıştırır en fazla. Ama Türkçedeki karşılığı bellek. Doğrudan anlamıyla yani hafızayla bir bağ kuruyor. İşte bu onun için çok temel bir şey. Dil sadece iletişim değil, düşünme biçimimiz, kimliğimiz.
Anladım. Bu dil hassasiyeti e, şeye de yansıyor tabii, eğitim konusundaki fikirlerine.
Tabii, doğrudan.
Özellikle bin dokuz yüz ellilerden sonra yaygınlaşan bu yabancı dille eğitimi kültürel soykırım diyecek kadar sert eleştiriyor. Hatta Robert College gibi yerleri misyoner okulu olarak tanımlıyor. Neden peki?
Evet, o ifadeyi kullanıyor çünkü ona göre bu okulların asıl amacı hani sadece bilgi vermek değil, daha çok kendi kültürüne yabancılaşmış, batıya hayran, e, özgüveni olmayan nesiller yetiştirmek. Kendi tabiriyle ajanta kafalı diyor hatta.
Yani başkaları adına düşünen.
Aynen öyle. Ve diyor ki bu yabancı dille eğitim, özellikle o hazırlık sınıfları hem zaman kaybı hem kaynak israfı. Çocuk bir sene boyunca kendi dilinden, kültüründen kopuyor, temel derslerden uzaklaşıyor. Bilimin, yaratıcılığın en iyi ana dilde olacağını savunuyor. Hep de Japonya örneğini verir zaten. Bakın onlar kendi dillerine sahip çıktılar ve nasıl ilerlediler diye.
Bilim anlayışı da enteresan. Hani bilimsel yöntemler evrensel olabilir belki ama amaçları, yorumları milli kültürden bağımsız olamaz diyor. Başka dilde eğitim yapınca diyor özgün bir şey çıkmaz ancak taklit edersin.
Evet, taklitçilik vurgusu çok güçlü.
Hatta şeyi bile iddia ediyor, Amerika'nın bile artık yaratıcılığını kaybettiğini ve bunun bir sebebinin de bu yabancı eğitim hastalığı olduğunu söylüyor.
Bu biraz iddialı geldi bana ama.
Evet, iddialı bir yorum gerçekten ve bunu şeye bağlıyor, Türkiye'nin dış politikasına. Kaynaklarda görüyoruz, Türkiye'nin dış politikasını sürekli Avrupa ve Amerika'ya yalvarmak olarak eleştiriyor. Eğitimdeki bu durumu da o genel bağımlılık halinin bir parçası olarak görüyor aslında. Çözüm olarak da milli bir duruş lazım diyor. Kendi kaynaklarımıza, kendi tarihimize, Selçuklu diyor, Uygur diyor. Bunlara güvenmeliyiz. Hatta Türkçe ile Japonca arasında dil bilimsel bağlar kurmaya çalışıyor. Kelime benzerlikleri, cümle yapısı falan. İlginç yani.
Peki, tüm bu eleştirilerden sonra somut olarak ne öneriyor Sinanoğlu? Çözüm ne?
Çözümleri de net aslında. Birincisi, eğitim her seviyede, yani anaokulundan üniversiteye kadar tamamen Türkçe olmalı. Robert College falan dahil hepsi Türkçe eğitim vermeli diyor. İkincisi, iş yerlerine, dükkanlara Türkçe isimler konulmalı. Hatta bunu teşvik etmek yetmez, gerekirse zorunlu kılınmalı diyor.
Zorunlu kılmak.
Evet. Basın yayın organları da tabii ki Türkçe isimler kullanmalı. Ve genel olarak milli bir bilim, milli bir eğitim politikası oluşturulmalı. Adeta bir kültürel çevrecilik gibi dilimizi ve kültürümüzü korumalıyız diyor. Yani özetle kendine güvenen, diline sahip çıkan bir Türkiye vizyonu bu.
Oktay Sinanoğlu'nun bu Bye Bye Türkçe etrafındaki fikirleri gerçekten dilin bir millet için ne kadar hayati olduğuna dair e, oldukça güçlü ve radikal bir bakış açısı sunuyor. Bir tür yabancılaşma tehlikesine karşı milli bir bilinç, bir özgüven çağrısı gibi.
Kesinlikle. İncelediğimiz bu kaynaklar Sinanoğlu'nun dil, eğitim ve kimlik arasındaki o kopmaz bağa ne kadar inandığını ve bu konudaki tavizsiz duruşunu çok net gösteriyor.
Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani günümüz dünyasında bu kadar küreselleşmişken ana dile, milli kültüre bu kadar sıkı sarılmak, bu fikir size ne ifade ediyor? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence de. Böylece bir yorum saati bölümünün daha sonuna geldik. Yeni içeriklerde farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.